Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber genel piyasayı kontrol edeceğiz. Son durumu konuşacağız. Bu videoda aslında detaylara çok fazla inmeden, kafanızı da karıştırmadan şu anda yürüdüğümüz senaryo sizlere bahsedeceğim arkadaşlar. Ve bu senaryo içerisinde de tabii ki beğenmediğiniz olaylar var. Aksine pozitif olan bazı şeyler de var. Ama son kararı videonun sonunda vermiş olacağız sizlerle birlikte. Yani son durumu anlamış olacaksınız. Beğeni ve yorum atanlara ayrıca şimdiden teşekkür ediyorum. Hızlı bir şekilde başlayalım. Öncelikle büyük tablodan baktığımızda, trend anlamında baktığımızda Bitcoin'deki yükselen trend kaldığı yerden devam ediyor. Hala da bozulma olmadı. Gördüğünüz gibi buraya çarpıyor, buraya çarpıyor, bir daha çarpıyor ve günümüzde henüz daha bir temas gelmedi ve temas bölgesi de şu anda yetmiş altı bin altı yüz bölgesi olarak gözüküyor arkadaşlar. Ve bu trend kırılana kadar da büyük resimdeki yükselen trend kırılmamış oluyor arkadaşlar ve sat sinyallerine baktığımızda henüz daha bu indikatörde sat sinyali yok ve bir de iki haftalık bazda olan bir sat sinyali bekliyorduk. Bu gelmediği sürece genelde Bitcoin yoluna devam etmiş gördüğünüz gibi ve henüz daha sell sinyali burada yanmamış arkadaşlar. Ve ne zaman sell sinyali yansa biliyorsunuz ki bir şeyler dönüyor, bir şeyler oluyor. Sonucunda da kötü şeyler oluyor. Ama şu an öyle bir sinyal burada gözükmüyor. Yani kısaca Bitcoin'e dönersek tekrardan günlük bazı açtığımda buradaki desteği kaybettik. Bir üzerine attık. Trump haberleri falan dolandı işte. Ben haberlere bakmadan teknik anlamda diplerde olabileceğimizi yayınladıktan sonra video olarak piyasa bir döndü gitti. Ethereum iki bin seviyelerden döndü. Bitcoin doksan beş bine kadar geldi. Buradaki desteği kaybedince bütün her şey boşa gitti. Desteği kaybedersen negatife dönersin. Desteğin üzerindeysen tutunmasını beklersin. Burada iki kere tutundu. Sonrasında kaybetti. Zaten bu noktadan sonra pozitif bakmanın bir anlamı kalmıyordu. doksan bir bin seviyelerinden geldi tekrardan Bitcoin seksen bir bin seviyelerine arkadaşlar. Haber ile yükselen yükselişler boşadır. Genelde çıktığı gibi inmesini bilir. Her zaman da bunu yapıyorlar. Trump tayfası da bunu yaptı. Belli ki çok iyi para indiriyorlar arkadaşlar bizim üzerimizden, küçük yatırımcı üzerinden, ama yapacak bir şey yok. Piyasanın durumu bu. Burada iğne kaldı günlük bazda Bitcoin'de yetmiş sekiz bin bölgesi doldurulacağını düşünüyorum. Özellikle yükselen trende de temas edeceğini düşünüyorum. Bu yükselen trende temastan sonra biraz daha sakinleyecektir ortam benim gördüğüm. Çünkü aksi bir şey yaşanırsa, trendi de kaybedersek e bu sefer arkadaşlar yetmiş bin bölgesi konuşulacak. Ama yetmiş bin bölgesini indirdikten sonra orada herkes almaya başlar diye düşünüyorum. Doyum noktası en fazla olan nokta o kısım. Neden o kısım? Çünkü biz yetmiş dört bin ile elli üç bin aralığında gidip geliyorduk burada sürekli ve sonrasında piyasa dönmüştü. Buralar ağır destek noktaları arkadaşlar ve buraya temas ettirirseler Yine herkes Bitcoin'ini alacaktır diye tahmin ediyorum. Özellikle yetmiş altı bin yetmiş bin aralığında Bitcoin toplanabilir diye düşünüyorum. Riski var mı? Yani en fazla riski ne olur diye baktığımda yetmiş binden alırım, elli bine düşer. Oradan tekrar döner yani alacağım en büyük risk bu olur tahminimce. O yüzden Bitcoin toplamak bana mantıklı geliyor bu senaryoda. Bitcoin'deki son durumumuz bu. Günlük bazda R S I dipten döndü, yükselişini yaptı. Şimdi aşağı doğru yine süzülürse buna müsaade edilir. R S I bölgesinde de aynı şurada olduğu gibi düşünebilirsiniz aslında. Dibe iniyor, tırmanıyor, sonra bir daha dibe iniyor. Bakın burada aynı senaryoyu yaşayabiliriz ve grafikte bu olaya baktığımızda daha da dibe gittiğini görüyoruz. En azından trend bölgesi beklenebilir diye düşünüyorum. Gelelim Ethereum'a arkadaşlar. Ethereum'da iyi tablo yok. Yani şu anlamda söylüyorum. Burada çok fazla tepeyi denedi ama başaramadı. Başaramayınca da ne oldu? Başa döndü. Hadi diyelim başa da döndün. Eyvallah, sıkıntı yok. Bu sefer buradaki desteği de kaybediyor. Böyle bir sıkıntımız var. Şimdi şunu siliyorum. Bu bir senaryodur. bin beş yüzü seviyeleri gösteriyor. Hatta daha da aşağı gösteriyor biraz ama bin beş yüzden döndürürler maksimum olarak gördüm. Instagram'dan yazdım bunu. Ethereum için maksimum riske bakınca kötü senaryo bin beş yüz seviyesi diye bir post atmıştım burada. X platformundan da zaten yayınladım. Ben yirmi yedi Şubat tarihinde aslında iki bin yüz elli bölgesinden döndürürlerse trende uyar diye bir tweet atmıştım arkadaşlar. Sadece bu da değil, on sekiz Şubat'ta da Ethereum iki bin yedi yüzlü bölgelerdeyken iki bin üç yüz iki bin dört yüz civarında boşluğun olduğunu da aslında anlattım sizlere. Grafik mükemmel çalıştı. İğne de dolduruldu. Fakat bundan sonraki senaryoda Ethereum buradaki yükselen trendini kaybederse, ki günlük bazda kaybetti arkadaşlar, bu sefer şu olacaktır. Şöyle göstereyim. Artık arkadaşlar burası bizim direncimiz. Yani seviyesi kaç, hemen hızlı bir şekilde vereyim. iki bin yüz elli bölgesi. iki bin yüz elli iki bin iki yüz. Bu bölge artık bizim direncimiz günlük bazda. Peki günlük bazdan teyit alınır mı? Alınmaz. Neden alınmaz? Çünkü bu yükselen trend arkadaşlar iki bin yirmi ikiden geliyor. üç yıllık yükselen trend neredeyse. O yüzden buna günlük bazda kırdı diye kırıldı demek doğru değildir. Ha, tehlike olduğunu söyler mi? Söyler fakat teyit vermez. Haftalık bazda bakmamız lazım bu trende. Haftalık kapanışa biraz daha var arkadaşlar. Yani haftalık bazda iki bin yüz elli hatta iki bin iki yüz bölgesinin üzerinde kalıcılık sağlarsa buradan yine dönme potansiyeli var. Aksi takdirde şu formasyonu aktif hale getirir ve bizi aşağı kadar çakar arkadaşlar. Böyle bir durumu var. Fakat haftalık bazda bunu öğrenmiş olacağız. Teyidi o şekilde almış olacağız. Onun dışında Ethereum R S I bölgesine baktığımızda haftalıkta potansiyel dönüş noktasında değiliz. Haberiniz olsun. Sadece trend bazında dönüş noktasındayız. Trende uydurabilirler ama R S I bazında bunu yapamazlar. Önceki videomda günlük R S I'den bahsettim ve ne zaman otuzun altına inse mutlaka tepki aldığından bahsettim. Bakın otuzun altına indi ve tepkisini de aldı. Fakat kalıcılık sağlayamazsa İnatlaşmanın mantığı yoktur. Benim bu piyasada öğrendiğim arkadaşlar, piyasayla inatlaşmayacaksın. İnatlaşırsan kaybedersin. O yüzden günlük bazda tepkisi de geldikten sonra tutunamıyorsa Ethereum, inatlaşmaya gerek yok. O zaman neye bakacaksın? Haftalık bazda bakacaksın. Haftalığa döndüğümüzde ne zaman bu R S I arkadaşlar otuzun altına haftalık bazda inse Ethereum dip yapıyor. Ethereum potansiyel dönüş noktasına giriyor makro bazda. Yani haftalık bazda. Bakın iki bin on sekiz yılı R S I otuzun altına iniyor ve grafiğin burası dip oluyor. Grafik devam ediyor, devam ediyor. Oraya düşse bile o dibin altına inmeden yoluna devam ediyor arkadaşlar. Yani potansiyel dönüş noktası oluyor. Sonra devam ediyoruz. Grafiği şöyle biraz daha genişleteyim. Sonra şurada otuzun altına R S I bir kere daha atıyor. Bakın şu kısım, görüyor musunuz? Ve grafik de burada dip yapıyor. Ve bir daha da Ethereum o noktayı görmüyor. Ondan sonra yoluna devam ediyor. Ve günümüze baktığımda böyle bir teyit var mı? Yok arkadaşlar. Haftalık bazda Ethereum'un R S I'si otuzun altında değil. Olmadığı için de dip bölgesine hala da uzak olabiliriz maalesef. Önceki videoda dip bölgelerine yakınız diye bir video yaptım. Günlük bazda gerçekten teyitler vardı. Yükselişi de Trump sayesinde gelmiş olsa da grafik zaten söylüyordu. Ama tutunamazsa grafikler bu sefer günlük bazdaki dip sinyalleri yanar. Haftalık bazda dip sinyali aramaya başlarsın. Çünkü haftalık daha makrodur, daha garantidir. Günlük ise kısa vadedir. O yüzden kısa vadede tutunamayan bir ürün varsa bu sefer makroya bakmaya başlarsın. Haftalık bazda dönüş potansiyelleri ararsın. Ethereum'da da hala da arkadaşlar boşluk mevcut. Şu anda otuz beş nokta yetmiş üç seviyesindeyiz. otuzun altına inmesi lazım. otuzun altına indikten sonra doyum noktasına ulaşacaktır diye tahmin ediyorum. Ve şu formasyonda aktif hale gelirse biz minimum olarak bin beş yüz bin altı yüzlü bölgelere kadar gevşeyebiliriz. Özellikle bu hafta sonu kapanışı iki bin iki yüz iki bin yüz ellinin altında haftalık bazda yaparsa bu sefer yükselen trendi de kaybediyor ve şu noktalar çok potansiyel oluyor. Bunu da sizlere söyleyeyim, aklınızda bulunsun. O yüzden haftalık kapanışı takip edeceğiz. Anlık bilgilendirmeleri istiyorsanız X platformundan zaten anlık bilgilendirmeleri ben sizlere yapıyorum arkadaşlar. yirmi saat önce bir tweet attım. Sakın X platformundaki boğa geldi diyenlere inanmayın. Teyit falan yok hala yazdım. Herkes sallıyor, ortam berbat, yazık günah diye bir tweet attım. Çünkü arkadaşlar X platformunda dolaşırken benim de karşıma fenomenler çıkıyor. Kendi görüşlerini belirten insanlar çıkıyor ama ya bakıyorum boğa boğa diyorlar ama teyit yok arkadaşlar. Teyit yokken bunu nasıl diyorlar ben onu anlamadım. Neymiş? Trump Ethereum almış, işte Ethereum on bine gidecekmiş, sekiz bine gidecekmiş veya Bitcoin buradan iki yüz bine gidecekmiş. Arkadaşlar şu anda öyle bir ortamda değiliz. Trump aldıysa bile bilin ki üstten short açıyordur. Belki de adam yüz binlik alıyordur, bir milyonluk short açıyordur. Öyle düşünmenizi istiyorum. Bakın piyasada soracağınız soru şudur her zaman. Örnek veriyorum, sen bir altcoin aldın, tamam mı? Altcoin bir dolar. Bu altcoin beş dolara gittiğinde veya dört dolara gittiğinde onu dört dolardan alabilecek bir yatırımcı var mı?
Bu sorunun cevabı evetse o zaman o dört dolardan daha da yükselmeye devam eder. Ama bu sorunun cevabı hayır, dört dolara gittiğinde ben satarım ve benim sattığımı da başka biri alır diyorsan yanılıyorsun. Çünkü öyle bir ortam yok arkadaşlar. Şu an altcoin'ler dört beş x yükselse gidip onları oradan kimse almayacaktır. Hemen şunu diyeceksiniz, işte o dört beş x yükseldiğinde bak nasıl gelip alıyorlar, nasıl piyasa canlanıyor diyeceksiniz. Hayır arkadaşlar, o fiyatlardan alınması için devamlılığın olması lazım. Şu an globalde devamlılık yok. Hala da Amerika'nın enflasyonuyla biz uğraşıyoruz. Bununla uğraşırken hala da Fed piyasaya para sürmezken, Amerika dünyaya dolar sürmezken senin o altcoin'i kimse almayacak o fiyattan. Bazı altcoin'ler patlar, onu bilemem ama genel anlamda yükseliş bekleyenler varsa ortam netleşene kadar bu altcoin'ler pahalılaştığında bunları kimse almaz arkadaşlar. O yüzden diyorum ki her şeyi bırakın. Trump'ı da bırakın, onu da bırakın, işte teknik analizi de bir yere kadar bırakın. Odaklanmanız gereken şu: global anlamda gerçekten bir para bolluğu var mı? Bunun cevabını da bize Amerika'nın enflasyonu veriyor arkadaşlar. Çünkü Amerika'nın enflasyonu dizginlenmezse bu sefer dolar endeksi aşağı inmiyor. E inmeyince ne oluyor? Globalde bir kıtlık yaşanıyor. Çünkü dolar pahalı hale geliyor. Çoğu ülkenin amacı şudur: elimde dolar olsun, ben dışarıdan bir şeyler alabileyim. Veya elimde dolar olsun, ben güçlü kalayım. Ama şu an dolara ulaşmak zor arkadaşlar. Çünkü, çünkü dolar endeksi dünya anlamında söylüyorum yüz altı bölgesinde. Şimdi sizlere sormak istiyorum. Amerika'nın borcu var değil mi arkadaşlar? Amerika borcunu ödemek isterse dolar değerli haldeyken mi ödemek ister? Dolar değersizken mi ödemek ister? E şu an dolar değerli olduğu için Amerika borcunu ödemeyecektir. Borcunu ödeyecek başka alternatifler bulmaya çalışacaktır. E buralarda nerelerdir? Alın size kripto paralar veya hisse senetlerinde edilen zararlarla birlikte ödeyecektir. Veya dışarıdaki insanlara balon şeyler satarak ödeyecektir. Mesela Trump diyor ki beş milyon dolara altın kart satıyorum, işte altın bilet satıyorum, Amerikan vatandaşı olabileceksiniz. Yani bunun kadar saçma bir şey yok. Zaten beş milyon dolar alan insan Amerika vatandaşı bir şekilde olur. Yani balon bir şeye beş milyon dolar vermesine gerek yok. Ama adam bir şekilde dışarıdan para sokup borcu kapatmak istiyor. Ama dolar endeksi de bu haldeyken borcu da ödeyemiyor. Bu sefer de ne yapıyor? Vurabileceği yerler arıyor. Balon bir şeyler lazım oluyor. Trump coin, işte ne bileyim karısına coin çıkartıyor, oradan vuruyor. E, kripto para piyasasını yönlendiriyor. Elon Musk da yapardı bir zamanlar biliyorsunuz ki. E, deli dehşet para kazanmıştı. Yani bu tür ortamlarda arkadaşlar bizim piyasalarımız bu adamlar için çeşmeden su gibi. Bedava su yani. Çok rahat bir şekilde alıyorlar, depoluyorlar, gidiyorlar. O şekilde düşünebilirsiniz. O yüzden sizlere şunu söylemek istiyorum. Boğa geliyor diyenlere aldırış etmeyin. Bakın belki buradan boğa gelecek bilemeyiz ama biz teyidi alırsak o zaman işte oranı yükseltiriz. yüzde otuz boğa gelecekse yüzde yetmiş gelecek demeye başlarız. Ama hala da Risk var arkadaşlar maalesef. Gerçekten mükemmel teyitler olsaydı ilk başta benden duyardınız ama ben öyle bir şey sizlere diyemedim. Sadece önceki videoda dip potansiyelinden bahsettim günlük bazda. Onun da yükselişi geldi fakat tutunamadı. O zaman biz niye inatlaşacağız arkadaşlar piyasayla? Biraz zaman geçer, belirli yerlere aşar, teyitler bizlere verir. O zaman ben de derim ki şunlar şunlar oldu. İşte boğa için gerekli olan her şey şu anda müsait derim ve ondan sonra zaten yoluma devam ederim. Ama şu anda öyle bir şey yok. O yüzden öyle bir şey demeyeceğim sizlere. Altcoin dominansı düşen trendin üzerindeydi. O da aşağı düştü ve şu anda retestini yaptı. E bu saatten sonra arkadaşlar yükseliş bekler misin? Beklemezsin. Trendi kırar, o zaman beklersin. O yüzden şu anda negatif eğilim devam ediyor bunda. Trendi yukarısına atarsa gene güzel şeyler konuşuruz. Total market cap son zirvedeyiz. Yani burada destekteyiz. Destekten aşağı doğru kırılım gelirse bu sefer arkadaşlar zikzak potansiyeline başlayacağız bu kısımlarda. Bu da bizim işimize gelmez, zaman öldürür. U S D T dominansı buradan aşağı doğru süzülebileceğinden bahsettim ki hala da buradaki düşen trend üzerinde değil, bu pozitiftir arkadaşlar. Bizi tutan şeylerden bir tanesi U S D T dominansı. Bu grafik aşağı inerse bizim piyasa yükseliyor. Bu grafik yukarı çıkarsa bizim piyasa düşüyor. Ters orantı yani. Ve o yüzden ne olması lazım? Aşağı düşmesi lazım ki bizim piyasa yükselsin. Buradaki trende bir iğne attı. Tertemiz bir iğne attı hem de. Yani buradan insanlar dolarını satıp mala girdi. Ve kısa vadeli de aslında bu şekilde bir trend oluşturdu arkadaşlar. Bu trendi aşağı yönlü kırabilirse insanlar bu sefer dolardan çıkıp coinlere girmeye başlar. Ama şu an öyle bir ortam yok. Potansiyel olarak direnç konumlarına yakınız zaten. Bakalım neler olacak. Bir şeyleri kıracak ki biz de yön tayin edelim arkadaşlar. Altın Bitcoin paritesinde hala da destek bölgesindeyiz. Haftalık kapanışa göre bu da şekillenecektir. Fazla söyleyeceğim bir şey yok bunun hakkında. Son olarak da sizlere Amerikan enflasyon verisinden bahsedeyim. Ayın on ikisinde saat on beş otuzda açıklanıyor arkadaşlar. üçün altında gelmesi lazım. Aksi takdirde pek işimize yaramaz. Onu sizlere söyleyeyim. Düşüş eğilimine geçtiğini göreceğiz ki bu sefer adamlar da biraz daha piyasayı gevşetsin, para bolluğu oluştursun. Onun dışında öyle bir ortamda değiliz. Likidasyon seviyelerine baktığımda doksan bir binli seviyelerde bir likidasyon seviyesi gözüküyor yüklü miktarda ama çok da yüklü değil arkadaşlar. Onun haricinde sizlere aktarmam gereken başka bir şey yok. Kafanızda karıştırmaya da gerek yok. Bu bilgiler gayet yeterlidir. Boşlukları unutmayın. Ethereum'daki tehlikeli senaryoyu unutmayın arkadaşlar. İşler yolunda giderse ben sizlere zaten söyleyeceğim. Sizlerin yapması gereken tek şey ne biliyor musunuz arkadaşlar? Arkanıza yaslanmak, beğeni tuşuna basmak, yorumunuzu bırakmak. Başka da bir şey yapmanıza gerek yok. Sizleri çok seviyorum. Tanımasam da görmesem de elimden geldiği kadar net ve anlaşılır anlatmaya çalışıyorum. Hayal satmadan tertemiz her şeyi sizlere teyitli bir şekilde gösteriyorum ki kafanızda soru işareti kalmasın. Bu niye böyle, bu niye oradan geldi, bu niye şuraya çıkıyor diye sorularınız kalmasın diye açıklayarak anlatıyorum. Bence sizin de işinize yarıyordur. Piyasa kötü giderken arkadaşlar çok fazla ekrana gömülmeyin. Biraz kendinizi dışarı atın, biraz kendinizle vakit geçirin, hatalarınızı gözden geçirin veya planlarınızı gözden geçirin ama asla umudunuzu kaybetmeyin. Sonuçta bütün altcoin'lerde bu grafik var ve bir gün dip yapıldığında çok hızlı bir şekilde dönecek hepsi ama şu an öyle bir ortamımız yok arkadaşlar.
Hepinizi seviyorum. İyi ki varsınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağ olun, var olun.